Birinci sorumuzda anabolik ve katabolik olaylar verilmiş. Doğru eşleştirme sorulmuş. Işık enerjisini kullanarak organik besin sentezleme fotosentezdir, yani anabolizmadır. Organik moleküllerin inorganik moleküllere kadar parçalanması solunumdur, yani katabolizmadır. D N A'daki şifreye göre organik madde sentezleme anabolizmadır. Proteinlerden amino asit elde etme de bir hidroliz olayıdır, yani katabolizmadır. Cevabımız Adana'dır. İkinci sorumuza baktığımızda bin dokuz yüz elli iki bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında Oder Gölü'nde yakalanan üç tür alabalığın yakalanma yüzdeleri grafikte verilmiş. Buna göre yorumlardan hangisi yapılamaz diye soruluyor. X türü alabalığının sayısı en fazla bin dokuz yüz elli dört ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında azalmıştır. X türüne bakıyoruz. Mavi ile gösterilen grafiktir. bin dokuz yüz elli dört ile bin dokuz yüz elli beş yılları arasında sayısı artmıştır. Birinci yorumu yapamayız. Y türü alabalığının ortama en iyi uyum sağladığı yıl bin dokuz yüz elli beştir diyor. Y türü yeşil ile gösterilmiş. En az uyum sağladığı yıldır aslında. İkinci yorumu da yapamayız. Z türü alabalığın en çok avlandığı yıl bin dokuz yüz altmış birdir. Grafiğimize bakıyoruz. Pembe ile gösterilen Z türüdür. Doğrudur. Dördüncü öncülümüzde de bin dokuz yüz elli dokuz yılında Y ve Z alabalık türleri yok olma tehlikesiyle karşılaşmışlardır. bin dokuz yüz elli dokuza gidiyorum. Z türüne bakıyorum ve Y türüne bakıyorum. Dolayısıyla bu öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız Edirne'dir. Üçüncü sorumuzda bitki tohumlarının çimlenebilmesi için ortamda yeterli oranda su bulunması gerekir. Aksi halde tohumlar çimlenemez. Bu durumun nedeni hangisi olabilir diye sorulmuş. Su enzimlerin çalışması için gereklidir. yüzde on beşin altında su bulunursa enzimler çalışmaz. Öncüllerimize baktığımızda tohumun fotosentezi gerçekleştirebilmesi için su gereklidir. Yanlıştır, nedeni bu olamaz. Enzimlerin çalışması için ortamda su oranı yüzde on beş olmalıdır. Doğrudur. Su solunum reaksiyonlarının başlaması için gerekli aktivasyon enerjisini sağlar. Yanlıştır. Enerji su vermez. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorumuza baktığımızda bitki ve hayvan hücrelerinde gerçekleşen polisakkarit sentezi ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Öncüllerimize baktığımızda bitki hücrelerinde selüloz miktarı artarken Sitoplazmadaki şeker miktarı azalır. Doğrudur. Selüloz sentezi sırasında sitoplazmada bulunan glikoz miktarları azalacaktır. Hayvanlarda vücuda alınan glikoz miktarı fazlaysa karaciğerde depolanan glikojen miktarı artar. Doğrudur. Hayvanlarda glikozun fazlası karaciğerde glikojen ya da kaslarda glikojen olarak depolanır. Bitki ve hayvan hücrelerinde polisakkariti sentezleyen enzimler birbirine benzer, yanlıştır. Cevabımız Ceyhan olur. Beşinci sorumuza baktığımızda bir amino asitin şekli verilmiş. Şekle baktığımızda bir amino grubu var, bir karboksil grubu var, bir de radikal grubumuz var. Amino asitlerde çeşitliliği sağlayan radikal gruptur. Zaten şeklimizde de farklı gruplar bağlandığındaki farklı amino asitleri görüyoruz. Buna göre diyor hangisi yanlıştır? İkinci amino asit birinci amino asitin karboksil grubuna bağlanır. Doğrudur. Birinci amino asitin karboksil grubu ile ikinci amino asitin amino grubu arasında peptit bağı kurulur. Amino asite çeşitlilik kazandıran radikal gruptur. Doğrudur. Her amino asitin birbirine bağlanma şekli farklıdır. Yanlıştır. Amino asitler birbirine aynı şekilde bağlanır. İki amino asit arasında ester bağı kurulur. Yanlıştır. Peptit bağı kurulur. Cevabımız Edirne'dir. Altıncı sorumuzda enzimatik bir tepkime dizisi verilmiş. Buna göre enzimlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Enzimler takım halinde çalışır. Doğrudur. Şeklimize baktığımızda enzim bir, iki, üç, dört ve beş takım halinde çalışır. Enzim birin yapısı bozulursa tepkime durur. Yanlıştır. Eğer diğer enzimler için substrat varsa tepkimeler devam eder. Bir enzimin ürünü başka bir enzimin substratı ol- olabilir. Doğrudur. Örneğin enzim ikinin ürünü T'dir. T enzim üç için substrattır. Farklı enzimler farklı substratları kullanarak aynı ürünü oluşturabilirler. Bu da doğru. Örneğin enzim bir F'yi kullanarak A'yı oluşturmuş. Enzim beş de H'ı kullanarak A'yı oluşturmuş. Her enzim kendine özgü bir tepkimeyi katalizler. Bu da doğrudur. Cevabımız Bursa olur.